Gene mi öyle yaptı? <laughs>
<laughs> Mükemmel.
Bak o tamam diyor.
Bir. Hazırsınız, hazırsın. Hazırsın Gökhan. Hazır mısın Berkay? Bir, iki, üç. Anlatın. Uyumak, dünya, rüya, rüya.
Rüya. En rüya.
Gitmek, uçmak.
Bavul. Seyahat. Rüya yolu.
Dans mı ediyorsun sen?
Rüya seyahat. Uçak.
Uçmak, gitmek.
Kabin. Havalimanı. Git. Yol.
Metan anlat.
Ne? Ne o ya? Gidiyorum. Terk etmek.
Anlat, göster.
Terk. Git. Vur. Rüya.
Yok mu?
Yolcuları. Yolcu.
Ne anlatıyorsun?
Yolcu mu? Tuh. Ne?
Sen değilsin Berkay.
Rüya. Hen rüya. Bir daha yap görsün.
Rüya, rüya.
Bak ne yapıyor, gidiyor. Sürmek.
Osuruyor bence.
Gidiyorum. Terk ediyorum. Yolculuğa çıkıyorum.
Bavul.
Yeter lan diyorum.
Bavul, bavul.
Ne?
Sürmek, sürmek.
Bavul mu?
İtelemek, sürüklemek.
Gel. Beyaz.
Beyaz. Beyaz Rüyalar Oteli'nde.
Tişört.
Bilmem ne Rüyalar Oteli'nde.
Beyaz rüyalar.
Ne Rüyalar Oteli'nde?
Ne? Gömlek, tişört.
Renkli Rüyalar Oteli'nde.
Gömlek.
Renkli Rüyalar Oteli'nde. Tamam.